Yani bir farkındalık oluşturmaya da
Yok, ona ihtiyacı yok.
Yani.
çalışıyor olabilir. Ki Yusuf Hocam size geçerken tabii Örsan Öymen yanlışsam düzeltin, biraz daha hani işte Davutoğlu'ndan ya da Babacan'dan işte rahatsız olan, çok da aralarında görmek istemeyen, işte HDP'ye de tabii ki düşmanlık değil ama mesafeli bakan bir kitleyi temsil ediyor.
Evet.
Kimileri ulusalcı olarak tanımlıyor elbette ama değişim kavramı da Özgür Özel'den farklı. Yani CHP içindeki o değişimcilerden daha da farklı bir değişim kavramı var. O zaman bu noktada, yani bu mantalitede Örsan Öymen'in diğer değişimcilerden ne farkını görebiliriz? Neler söylersiniz ve şansı var mı sizce de? Vedat Bey'e katılıyor musunuz?
Evet. Şimdi tabloda görüldüğü kadar yani birinci, ikinci, üçüncü tamamen doğru tespitler.
Hı hı. Hı hı.
Aynı şeyi biz şunun için söylüyorduk. Bu altılı masada Davutoğlu ve Babacan'la ilgili.
Evet.
Zaten sorunun bir parçasıydılar bunlar. Bu iktidarın bir parçasıydılar ve haliyle bu parçadan kopmuş olsalar bile onların yapmış oldukları geçmişteki hataları sebebiyle bu altılı masa içinde yer almalarının çok faydası olmayacağı hep söylendi biliyorsunuz. Ve nitekim sonuçta öyle çıktı ve durup dururlarken de grup kuracak bir milletvekiline sahip oldular. Şimdi en alttaki değişim taleplerinde bir umut göremiyorum ben diyor. Son derece katılıyorum. Çünkü demin ortaya koyduğunuz Özgür Bey'in sözleri arasında sağ söylemlerle cümlesi geçiyordu biliyorsunuz.
Hı hı.
Bir ve temel ilkelere dönmek söz ediliyordu ardından da.
Hı hı.
Şimdi hala sağ ve sol gibi bir anlayış içerisinde Cumhuriyet Halk Partisi hareket edecekse, bakın tekrar diyorum, sağ ve sol gibi bir söylemle hareket edecekse bugünkünden değişik bir Cumhuriyet Halk Partisi asla çıkmaz ortaya. Çünkü burada artık dünyada sağcılık, solculuk kalmadı. Vatansever misiniz, değil misiniz? Mesele buna döndü artık. Şimdi Türkiye'nin sorunları sağcılık veya solculuk değil artık. Bir rejim meselesidir Türkiye'nin sorunu. Bunu sağ veya sol olarak nitelendirerek düzeltemezsiniz. Bir de temel ilkeler dediğiniz hangileri? Yani Cumhuriyet Halk Partisi kurulduğunda, Cumhuriyet'in ilk dönemdeki kurulduğunda bu parti hangi yeri temsil ediyordu? Neyi temsil ediyordu? Sağcılığı mı temsil ediyordu, solculuğu mu? Veya merkezi mi? Bu gibi söylemler aslında Batı'nın empoze ettiği fikirler ve bu fikirler aslında toplumu ayrıştıran fikirler.
Siz eğer bir solcu veya bir sağcı dediğiniz insan vatan için, millet için uygun ve faydalı bir karar alıyor ve yapmak istiyorsa onun her ikisini de uygulayabilecek insan olmak zorundasınız. Bunu sağ söyledi veya bunu sol söyledi diyerek yapmaktan vazgeçemezsiniz. Ha, görüyorum ki hala sağ söylemlerle deniyor. Şimdi haliyle Örsan Bey'in değişim taleplerinde bir umut göremiyorum demesi tabii ki sadece bu değil ama değişim adı altında genel başkanın değişmesi veya parti yöneticilerinin değişmiş olması bugünkü fikirlerden farklı bir yönetimin geleceği anlamına geliyor mu? Sadece kurallarda bir iki değişiklik söz konusu. Yani genel başkan nasıl seçilir veya kim nasıl olur? Şimdi dolayısıyla aslında temel fikirlerde veya hareketlerde bir değişim söz konusu değil. Yani Cumhuriyet Halk Partisi bu kafayla, bu anlayışla genel başkanını da değiştirse, yönetimini de değiştirse hiçbir şey değişmez.
Evet.
Doğru doğru.
Dolayısıyla Örsan Bey'in buradaki tabii ne yapacağını görmüyoruz. Mamafih. Hep yine dışarıdan söz konusu işte parti içinde bugüne kadar bulunmuş kişilerin tekrardan parti içinde bir değişimi meydana getiremeyecekleri sözünden eğer benim biraz önce söylediğim anlaşılıyorsa, çıkıyorsa, yani bu söylediklerimin dışında yepyeni bir parti bakış açısı meydana getireceklerse, yani sağ söylemler, sol söylemler değil, tamamen farklı bir söylem ortaya çıkaracaksa o zaman bir şey olabilir.
Hı hı.
Ama
Hocam çok doğrusunuz bu sağ sol söylemler konusunda. Biz bu Vedat'la Cumhuriyet Gazetesi'nden bu yana birlikte çalışıyoruz. Ben arkadaşı solcu zannediyordum. Sağcı çıktı. 30 yıl sonra fark ettim. <laughs> Yani bunların bir farkı kalmadı.
<laughs> şimdi artık dünyada sağcılık, solculuk kalmadı. Komünizm çöktü, hepsi çöktü arkadaşlar. Yani sonuç olarak dünya çok farklı bir yere gidiyor. Yani bugün içinde bulunduğumuz hem teknoloji hem de
Vedat bu işi çok erken keşfetmiş.
Vallahi hocam ben 14 yaşında ülkü ocaklarına girdim. O zaman ben terörist diyordum. Arkadaşlar demokrasi savaşçısı diyorlardı. Ben gazetelerde hangi gazetede ne yazdığım belli yani.
Cumhuriyet'e de komünist gazete diyorlardı bunun çalıştığı zamanda hocam.
artık o tarihlerde biz de
O Komünist gazetesinde ne yapıyordu? Ben hala meraktayım.
68'de birilerine komünist diyorduk. Ama daha sonra ben milletvekili aday olduğumda Kayseri'de hiç unutmuyorum, bir caddede yürürken karşımdan biri geldi. Dedi ki hoca şu elini bir sıkabilir miyim dedi. Zaten herkesin elini sıkarak gidiyoruz. Tabii dedim, sıkıştık. Bak dedi, ben komünistim dedi, oyumu sana vereceğim dedi. MHP'deydim ben.
Şimdi
Ya ve bir de bir şey daha ekleyeyim. Alaaddin de sevgili Alaaddin gibi ben etrafta şunu bakıyorum. CHP'yi ülkücüler, Kemal Bey işte Alaaddin de biraz katkılarıyla CHP'li ülkücüler kavramı falan kullanmıştı. Etrafındaki o koyu CHP'lilerden daha fazla savunuyorlar. Son kale olarak onu tutmak için daha fazla. Yani inanılmaz bir gözlemim bu. Yani çok sıkı öyle bir ülkücü grup var ki etrafımda tanıdığım.
ben onu söyleyecektim.
Ya ben 5-10 kişi tanıyorsam bunlar vardır 100 bin kişi, 200 bin kişi. Yani harbi bir CHP'liden çok daha iyi savunan, orayı tutmalıyız diyen bir ekip oluşmuş. Ben bunun şokunu yaşıyorum zaten.
Hakan Bey, şimdi ülkücü dediğiniz zaman zannetmeyin ki çok farklı bir yapı, bir insan kuyruğu falan olan insan da değil sonuçta. Yani geçmiş için söylüyorum.
Tabii.
Şimdi ülkücü belli bir ülkeye sahip, ülkesi ve milleti için belki belli bir ülkeye sahip insandır. Şimdi Alaaddin Bey'in aslında gösterdiği şu anki tavır bir büyük vatanseverlik tavrıdır.
Aynen aynen.
Dolayısıyla o bakın ağzıyla söylüyor, hiçbir çıkar peşinde koşmuyorum diyor. Hiçbir şey istemiyorum diyor. Sadece ülkenin içine düştüğü
Genel inançlarım için bir patika buldum, orada yürüyorum diyor.
daha fazla nasıl çıkabilir bu ülke diye onun peşinde koşuyorum diyor. Aslında Vedat demin söylemişti, bu anayasa, bu Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri ucube sistem söz konusu edildiğinde kahve kahve dolaştık, bütün Türkiye'yi dolaştık. Dedik ki hayır deyin. Çünkü tek adam rejimidir bu. Tek adam hem yargıyı, hem yasamayı, hem yürütmeyi tek elde toplayacak bir yönetim tarzıdır. Buna oy verdiğinizde yarın çok pişman olacaksınız dedik. Bugün ne oldu? Yargı kontrolde. Yasama ya Büyük Millet Meclisi'nde ama tek başına tek imza ile yasa çıkarıyor. Şimdi yürütme zaten kontrolünde. Denetlenemeyen, herhangi bir şekilde sorgulanamayan bir yönetimden bahsediyoruz. Bunun mücadelesini biz verdik. Peki o zaman sağcı mıydık, solcu muyduk? Biz sadece vatanseverdik. Vatanımızı düşünerek bunları yaptık. Bütün mesele bu. Eğer bu algı herkeste, Cumhuriyet Halk Partisi'nde de yerleşebilirse artık bıraksınlar sloganları. O işte nümayiş yapar gibi sokakta bağırıp çağırmayı, bir olgun tavır sergilesinler. Ve desinler ki birleştirmezsek hiçbir zaman başaramayız. Ülke bakın, Cumhur İttifakı, Millet İttifakı, bir de HDP var o işin içinde ama toplumu ayrıştırılmış. Birbirinden bundan da nemalanıyor siyaset.